Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mobile Legends tier list yapacağız. Şu anki metaya göre tüm karakterleri sıralayacağız. Burada eski modelleri var. Yani eski bir tier list var burada. Hazır aldım arkadaşlar. Rollerini de ben size Mobile Legends'ın normal oyunda S artı veya S mi olduğunu size burada söyleyeceğim. Julian'dan sonrası yok zaten. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta Amon var. Amon şu an meta diyebileceğimiz bir karakter. Yani çok fazla oynanılıyor. Ben S'e koyarım Amon'u. Çünkü parçacıkları bayağı fazla vuruyor. Yani o parçacık şeyin hani 6, 12, 18 civarında arttırmaya şey yaptılar ya. O zamandan beri bayağıdır metada bence Amon. Akai kesinlikle metada değil. Hiç oynanılmıyor. Hatta yani oyunda unutulmuş bile olabilir. Yani arada ben alıyordum. Ben de başka tank olmadığı için o kadar. Aldous da C'ye gelebilir. Akai'den daha fazla görüyorum. Az oynanıyor. Hasarı yani stack kasmak bayağı zor oluyor. Oyun sonuna kalmıyor artık oyun. Alice de mesela değil ama güzel karakter. Yani Alpha şu an Amon gibi ormanda fazla kullanılıyor. Yani özellikle Kanoslamış baltayla ikinci balta birleşti ya, o zamandan beri Alpha bence meta'dadır. Alucard geçen sezon S32'de, S32 herhalde meta değil, daha ben oynuyordum. S33'te meta'ya girdi. O yine ikinci baltanın falan çıkmasıyla. O yüzden S'e koyarım. Argus meta'da, yani oynanıyor. Bayağı oynanıyor. Angela ile aynı yere koyabilirim. Bane. Bane fazla görüyorum. Büyü hasar çıkınca gerçekten iyi oluyor ama şu an meta değil yine. Bence oynamayın yani. Şunu oynayın yani. XP'ye gidin Alpha alın. Bane almayın, örnek veriyorum, anladın mı? Barats metada zaten şu an. Baxia, bence Baxia da metada. Yani tank ve orman karakteri bayağı uyuyor. Beatrix bilmiyorum. Bayağıdır oynamıyorum. B'ye koyacağım. Belerick zaten çok güçlü ya. Meta değil ama çok güçlü abi. Meslenmeyle o yansıma yansıtan zırh var ya. Burada verdiği hasarın bir kısmını yansıtıyor. O zırhla ölümsüz oluyor adam bildiğin. Carmilla normalde meta değil. Yeni skin geldiği için böyle şu, genelde oynamaya başlar ama şu an meta değil. Şu görmüyorum neresi. C, Cloud da, Clint de buraya koyacağım. Cyclops yine ikinci skill'e basmaya başladığınız zaman bayağı güçlü oluyor. Önünüzde bir tank olursa bayağı fazla hasar vurursunuz. A'ya koyacağım. Dyrroth A'ya koyarım. Yani Dyrroth taktik içermiyor ki. Bayağı bir Colossus. Eskiden main'dim. Artık değilim de yani bayağı bir Colossus olduğunu fark ettim. Edith de Colossus ama şu an meta diyebilirim. İlham'la beraber bir cennet tüyarsa sonra sıfır savunma bayağı güçlü oluyor. Esmeralda da nerf geldi diye hatırlıyorum. O yüzden A'ya koyacağım. Estes oyun sonu öküz gibi can basıyor. Eğer iyi bir Estes'se A'ya, S'e koyarım ben bunu. Eudora Edora bilmiyorum. A'ya koyacağım. Fanny iyi oynarsam meta'dadır ama değil. Yani A koyacağım. Manası falan bayağı azaltıldı son zamanlarda. Floryn. Yeni kostümü geldi. Ben mainlemeye başladım Floryn neredeyse de. Ya Floryn da bence hiç oynanılmıyor. Ama eğer taktik oynarsanız gerçekten yani 30-40 asiste ulaşabiliyorsunuz yani. Ama mesela değil şu an. Franco B hatta A koyabilirim. Freya meta derim. Gatotkaca G karakteri tam. Gulu tam G karakteri. XP'de şu X var. İşte Gord. Gord mesela değil. Gord'u şöyle aşağı alalım. Granger. Granger'a şey gelecek. Güncelleme gelecek diye hatırlıyorum CPS. O geldiği zaman meta'ya çıkacağını düşünüyorum. Ama şu an meta'da değil. Harit. Bence S. Oynayanı gayet iyi. Harley S. Hayabusa. Hayabusa son zamanda güncelleme geldi. Alucard gibi bayağı oynanıyor. O yüzden buraya Alucard'ın yanına koyacağım. Helcurt'a güncelleme geldi. Onu da S'e koyalım. Hilda değil metada. Hylos öküz gibi canavar. Oynayanı güçlü, A'ya koyuyorum. John. Büyü çıkınca bayağı güçlü oluyor John. Ama genellikle tank karakter için tank çıkılması gerekiyor. Tank olarak da pek güçlü değil. Atlas hatta ben şöyle biraz yukarı koyacağım. Çünkü John gerçekten güçsüz kalıyor yani şu Gatot, Gulu, Belerick, Baxia, Barats'a göre. Kagura A'dadır. Hatta belki S de olabilir. Kaja. Kaja oynanmıyor. Kaylet canı çok fazla yeniliyor ama oynayan yok. Bak Kaylet çok güçlü bir karakter normalde. Yani XP'de sürekli ikinci skill ile can basabiliyor. Birinci skill ile hasar vuruyor yani. Güzel karakter. Bence A'ya koyulur. Bu arada telaffuzlarını yanlış yapıyor olabilirim. Oynanır ya Kurfa. Bence S'e girer. Lancelot. Şu karakterlere göre ormandaki yani daha çok emek istiyor bence. Lancelot main değilim. Daha yani zor bence Fanny'e falan göre şu an. Hulabu'nun canı çok fazla, hasar yemiyor adam ya. Adam savunma itemi çıkmadan hasar yemiyor böyle. Sadece bir tane cesaret borcu çıkmış, bir bakıyorum savunması işte 200 fiziksel savunması. Wesley metada gerçek hasar vuruyor hayvan gibi. Link. Link de bence metada değil, bir tık aşağıdadır bence. Martis. Martis A gelir. Moskov metada. Nana gay karakter hiçbir zaman metadan düşmez zaten. Nereye açtım ben? Nata. Nata şu an dolaşımda bayağı kullanılıyor. Ama orman veya XP'nin de tank olması gerekiyor Nata alındığı zaman. O yüzden A koyacağım. Bu karakterin ismi neydi lan? Nathan'dı galiba. Nata, Natalia, Nathan. Ha, ismine çok benziyormuş. Neyse Odette. Odette. John nerede? John'la aynı yere gelir bence.
Bunun içine nasıl girecek? Vardır, vardır bir düzenek.
Hatta Lancelot da B'ye indiriyorum. Pharsa B koyulur. Phoveus şu an meta değil, güncellemesi gelince yani şey olacak biliyorsunuz, yenilenecek. O zaman meta'ya çıkacağını düşünüyorum. S A'ya gelebilir diye düşünüyorum. Bu arada benim şeyime göre, yani görüşlerime göre Saber ormanda bence güçlü değil. Yani şunlar varken ormanda tek yer. Silvana şimdi kahraman akademisi geldiği için bayağı oynanıyor ama Silvana bence hiç metada değil. C'ye koyacağım. Damuz. Damuz ben oynuyorum. Güçlü bir karakter. Argus'tan aynı yere çıkamaz. Ama Argus'tan bir düşük kademede olabilir. Tigreal metada kesinlikle. Uranüs metada olması lazım ama değil. Fazla can yeniliyor şu. Xavier. Xavier çok mainleyen var ya. Ve S'e koyulur. Normalde herkes S'e koyar. Belki de S de. Aha ben A'ya koyacağım. Ben oynayamıyorum. Ama bana göre değil. Millete göre, o yüzden S'e koyacağım. Ben Xavier oynayamıyorum. X-Borg kullanılmıyor. At aşağı. Yin metada. Yu Zhong metada diyebiliriz. Dyrroth'tan daha güçlü şu an. Can yenilemesi falan. Zilong da yine C'de. Şimdi göstermediğimiz karakterlere geçelim. Evet arkadaşlar. Julian, Fredrin, Joy, Novaria, Arlott, Zhuxin, Chip, Gigi, Nolan, X ya. Bir kere ben bunların çoğunu bilmiyorum değil. Birkaç tanesi bilmiyorum. Öncelikle Julian listede bence S'e koyulur. Çünkü gerçekten büyü hasarı falan filan fazla. XP'de ve ormanda gayet güzel işler çıkartıyor. Fredrin de S artıya koyulur. Ormanda bayağı iyi işler çıkartıyor. İşte Baxia, Barats gibi. Joy dolaşımda çok güçlü olduğunu gördüm Joy'un. Saber nereye koymuştum bir ona bakayım. Saber'ı A'ya koymuşum. Joy işte S'e gelir. Novaria full görüş çarı. Yani hasarı da falan da fazla. Bir tık bana kolay bir çar gibi geliyor. Ben bunu S'e koyarım ama şu an meta'dır. Yüksek ihtimal. Arlott ben almışım. Almıştım. Ama hiç oynamadım. A veya B'ye koyulur veya C'ye veya D'ye koyardım. X'ye oynanılıyor. Hiç skill'lerini, pasifini falan bilmiyorum. Temel yani nişancı olduğunu biliyorum sadece. Bir de ilk geldiğinde trailerını görmüştüm. X'ye şu an A veya S'e gelebilir. Nolan da bir tık metada. Nolan'ı A'ya koyarım. Gigi. Gigi'nin de hiç skill'lerini falan bilmiyorum. Chip. Chip millete ışınlıyor falan, TF'ler çok iyi bir şey. Eğer zeki takım arkadaşınız varsa, yani böyle bot değillerse, bilgisayar değillerse ya arkadaşlarınızsa Chip gerçekten güzel bir tank. Zhuxin'de yani Chip nereye koydum söylemedim, pardon. Chip'i bence S'e koyabiliriz veya A'ya. Zhuxin yeni geldi. Ben de şey oynadım. Yani en çok, yani şöyle diyeyim. Benim en fazla büyücüyle 20 maçım vardı. Lunox'ta maçım vardı. Sonra Halit'te 19 maçım vardı. İşte bu sezon geldi Zhuxin, 24-25 maç falan attım yani. Zhuxin şu an en çok oynadığım büyücü benim. Eğer iyi bir tankınız falan varsa S, SRT'ye gelebilir. Şu an meta'dadır hatta bence Zhuxin. Yeni geldi zaten. Yeni gelen karakterlerin çoğu meta'da oluyor. Ondan sonra nerf falan oluyor. Benim listem bu şekilde arkadaşlar.
Phoebus'un güncellemesi geldiği zaman yüksek ihtimal S artıya çıkar. S artıya çıkar. Güncelleme geldiği zaman. Granger, evet. Granger da şu an D'de hiç oynanılmıyor neredeyse. Güncelleme geldiği zaman bunun da bence Phoebus gibi S artıya çıkacağını düşünüyorum. Çünkü ne zaman remodel gelse ve remodel gelen karakter güçlü olsa oynanıyor. Misal ben Floryn geldiği zaman hemen direkt böyle sıralamaya kasmaya çalışmıştım ama kasamadım sonra. Floryn çok güçsüzdü çünkü. Hala güçsüz. Floryn'e güncelleme lazım. Listem bu şekilde, yani beğenip beğenmemek size kalmış. Kadet şu an meta'ya çıkması gereken bir şey, biliyor musun? Ama çıkmıyor, oynanmıyor. Sıkıntı orada. Oynamıyorlar. Yani mesela XP'de bence gayet iyi iş çıkartabilir. Hani Benedetta'yı vuramaz tamam. Ama yani Kadet'la sen Freya kesebilirsin yani. Yine XP kesebilirsin. Julian kesebilirsin Kadet. Bu arada size bilgi vereyim. Martis Fanny'nin büyük annesi. Rakibe Fanny gel, yani Fanny banlamayın maçlarda. Rakibe Fanny gelirse hemen Martis alın ormana. Halatlarını engelliyor. Çünkü ben Fanny alınca keşfettim bunu. Yani Fanny alıyorum. Böyle 4-5 maç Fanny oynadım bir ara. Rakibe full Martis atıyor oyun. Yani öyle bir şey var. Neyse. Listem bu şekildeydi. 20 dakikadır video çekiyorum. Bakalım editleyici kaç dakikaya düşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.